Islak sokaklar mevsimindeyiz artık. Bu kalabalık şehre üzün yar bu zamanlar. Yalnızlık yar caddelerine. Darmadağın saçlar, ıslanmış yüzler hep yere bakar. Kahveleri bile dert yüklenir. çayları daha bir demle. Unutulan sevgililer hatırlanır. Veya sevgililer unutulmaya çalışılır. Bu mevsimde vitrinleri az sulu rakı gibidir bu şehrin. Her adamın yalnızlığa uzanır. Yine de hızlı adımlar atılır, koşulur bu sokaklarda. Herkes kendi türküsünü söyler, yüzünü buruşturarak. Herkes kendi hikayesini en acıklı sanır. Kendisi koca bir yalanken, gerçeği arar bu şehir. Sokakları gibi evleri de acı doludur. Gözyaşları taşar pencerelerinden. Geceleri gerçeklerini saklar da, her gün başka bir maske takar insanları. Hayatları vardır, anlattıkları bir de tek başına kalınca yaşadıkları. Aşkları bir damla gözyaşında boğulur bu şehrin. Onun için geceleri yeni hayatlar yazılır. Kimsenin bilmediği zamanlara. Onun için kimse üzülmez gidenlere. Ve acır geride kalanlara. Herkes kendi türküsünü söyler bu şehirde. Sadece kendi acısını ağlar. Herkesin tiyatrosudur bu şehir. Herkesin en yalandan sahnesi. Ve onun için Bulunmayı bekler bu şehrin denizlerinde incilerin en sahtesi. Yine de yalan olduğunu bile bile her gün aynı oyunu oynar bu şehrin insanları. Herkes kendi hikayesini en acıklı sansada her geceyi pembeye boyar gündüzün yalanları. Bu mevsimde vitrinleri sulu rakı gibidir bu şehrin. Her yudumun yalnız daha uzunur. Yine de hızlı adım atılır koşulur yalnızda. Herkes kendi türküsünü söyler yüzünde bir maskeyle. Herkes kendi hikayesini en acıklı sanır.